İnsanın vücudunun ağırlığı bel kemiklerinden bacaklarına aktarılırken aradaki leğen kemiği iş görüyor. İşte bu leğen kemiğinin ortasındaki sakrum ve alt ucundaki koksiks kemiklerinin problemleri ya da buradaki eklemlerdeki sorunlar, mesela sakroiliak yetmezlik, kuyruk sokumu ağrısına yol açabiliyor. Tabii ki bu ağrıda ilk tedavi seçenekleri ilaçlar ve istirahat. İstirahat derken ortası delik, şişkin bir simit şeklindeki oturma yastıklarını kastediyorum. Hatta bunlar da yeterli olmazsa fizik tedavi ya da algoloji dediğimiz bir takım ağrı girişimleri yapılabiliyor. Ama eğer hiçbir yararlı olmaz da bir gün ameliyat olmak zorunda kalırsanız bu bölgenin çok karmaşık anatomisi nedeniyle bu ameliyatların sadece birkaç tane çok deneyimli cerrah tarafından yapılabildiğini hiç unutmayın.